BLOOMBERG H T ekranlarından merhaba. Her çarşamba on üçte olduğu gibi Sermaye Pusulası programı ile birlikteyiz. Ben Reyhan Baysan ve bu programda şirketlerin büyüme yolculuklarına eşlik ediyoruz. Onların hikayelerini dinliyoruz ve bugün de çok değerli bir isim bizimle beraber. bin dokuz yüz kırk ikide kuyumcu olarak hayata başladıktan sonra bir altı farklı sektörde işlem gören, faaliyet gösteren bir holdingi ağırlıyoruz. Akcan Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Özcan Akcan bizimle beraber. Özcan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben biraz aslında bir girizgah yaptım. bin dokuz yüz kırk iki köklü bir şirketten bahsediyoruz. Altı farklı sektör diyoruz. Öncelikle kuyumculukla başladınız. Şu anda bambaşka faaliyetleriniz de var, operasyonlarınız da var. Sizden dinleyelim. Tam olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii bin dokuz yüz kırk iki yılında kuyumculukla babam Mehmet Akcan tarafından ilk temelleri atılmış Akcan Holding e, kuruluş yılı bin dokuz yüz kırk ikidir. E, kuyumculuk dışında bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde akaryakıt, doksan beş yılına geldiğimizde tekstil olmak üzere e, şu anda on şirket altı sektörde faaliyet göstermekteyiz. Biz şu anda holdingde ikinci kuşak olarak, babamdan sonra ikinci kuşak olarak e, görev yapıyoruz. E, liderlik yapıyoruz. Çünkü üçüncü kuşak da artık e, sistemin içerisinde, holdingde e, beş tane gencimiz e, şu anda holdingde yönetimde çok e, işlerine hakim, başarılı bir şekilde biz de iki kardeş e, şu anda liderlik yaparaktan e, altı sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Evet, yani hem genci hem işte daha deneyimlisi bir arada bir aile holdinginden bahsediyoruz. Şimdi bir noktada aslında hani altı farklı sektör diyorsunuz. Kuyumculuk dediniz, akaryakıt dediniz, tekstil dediniz, turizm var bunların içerisinde. Bu kadar farklı sektörlerde başarılı olabilmek için acaba hani bunun anahtarı ne olabilir? Çünkü eş zamanlı yatırım gerekiyor, eş zamanlı operasyon gerekiyor. Nasıl sağlıyorsunuz bunu?
Şöyle, e, bu bize bir sinerji katıyor aynı zamanda. Çünkü farklı sektörlerde deneyimler yaratıyoruz kendimize. E, aynı zamanda üçüncü kuşak da bu deneyimleri beraber yaşıyor. Bu bize sinerji katıyor. Ama büyüme noktamızda üç sektör üzerinde daha fazla yatırım yapıyoruz. Büyüyeceğimiz noktaları holding içinde kendimiz belirledik ve üç sektör üzerinde büyümeye devam ediyoruz.
Hangi sektörler onlar?
E, tekstil tarafında yatırımlar yapıyoruz, büyüyoruz. E, enerji tarafında e, büyüyoruz. Bir de Enyakıt yeni e, bir şirketimiz, e, holdingin en genç şirketi Enyakıt tarafında. Bu üç şirket üzerinde önümüzdeki dört yılda yatırımlara devam edeceğiz, e, büyüteceğiz bu şirketleri.
Peki şimdi hani bu yatırımlar, yani üç e, sektörü biraz daha öncü olarak belirlediniz. Bu anlamda yatırımlar devam edecek diyorsunuz.
E, peki bunu, bu yatırımları sağlarken e, özellikle yatırımın finansmanı konusu dediğimiz zaman acaba mevcut koşullar altında e, hani hem bugüne hem geçmişe baktığımız zaman nasıl dinamikler sizi karşıladı büyümeye çalışırken?
Tabii. Şimdi şöyle e, bahsetmek isterim. bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk üretim hayatımıza başladık tekstille. Bugün üçüncü bir tesisimizi devreye alacağız. Ve e, iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında başladığımız elli iki milyon euroluk yatırımla Temmuz iki bin yirmi dörtte devreye alacağımız yeni bir tekstil üretim tesisimiz var. Ee, daha önce Openet ip üretimi yapıyorduk. Openet ip üretiminde Türkiye'nin ilk beşte, en büyük ilk beşteki üretim kapasitesine sahip bir firmayız. Burada havlu sektörüne özel Overtex markamızla kendi özel ürünlerimizi yapıyoruz. Ee, çok daha su emiciliği yüksek, teknik bir ip yapıyoruz. Bununla beraber şimdi üçüncü tesisimizi devreye alacağız. Ee, sanayicinin en önemli şeyi ham maddeyle beraber bir ikinci ham maddesi de finansman.
Evet.
Doğru bir finansman sağladığımız zaman doğru yatırımlar yapmaya ve büyümeye devam ediyoruz. Biz genelde makine yatırımlarımızı yurt dışı kaynaklı, ülke kredisi dediğimiz kaynaklarla yapıyoruz.
Hı hı.
Ama e, ham madde alımlarımızı içeride finansmanları yapıyoruz. Fakat makine alımlarını mutlaka yurt dışını tercih ediyoruz. Çünkü ham madde kadar bize finansman işi de aynı şekilde değerli ve kıymetli. Doğru vade, doğru faiz oranları, bunlar e, eğer doğru harmanlanmazsa yatırımda büyüme noktasında maalesef sekteye uğruyorlar sanayiciler. Sanayicilik e, ham maddeyle beraber finansmanı çok kıymetli ve değerli. Biz de yurt dışı kaynaklı finansmanlar kullanıyoruz bu konuda.
Evet, yani ham madde e, kadar finansman da aslında büyümenin formülünde önemli bir rol oynuyor diyorsunuz ve biraz daha hani özellikle makine yatırımlarını anladığım kadarıyla biraz daha yurt dışı finansman tarafından yapıyorsunuz.
Aynen.
Peki yani günümüz koşullarında acaba hani finansman kısmını biraz daha açarsak farklı beklentileriniz var mı acaba? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz mevcut koşulları?
Ya Türkiye'nin içerisindeki finansman kaynakları maalesef istediğimiz uzun vadelere yayılmıyor. Daha kısa vadelerde finansmanlar sağlanıyor.
Bu anlamda hani yurt dışı devreye o yüzden mi giriyor?
Evet, daha istediğimiz vadelere, e, uzun vadelere e, yatırımı kendi finanse edecek vadeleri yakalama ihtimalimizi yurt dışında yakalayabiliyoruz.
Vadesi biraz daha uzun olduğu için mi?
İçerideki vadelerimiz maalesef çok kısa. Bunun için de şirketlerin daha güçlü sahip olabilmesi için mutlaka ülke kredilerini kullanma ihtiyacı duyuyoruz.
Peki vade dışında hani maliyet tarafına baktığımız zaman acaba nasıl bir tablo oluşuyor yurt dışı ile kıyasladığınız zaman Türkiye'yle?
Ee, Türkiye'de dönem dönem finansmanlar çok keyifli ve ucuz olabiliyor ama dönem dönem de çok yüksek oluyor.
Evet.
Kısa oldunuz mu kullandığınız finansmanların maliyetleri artma ihtimalleri var. Ama yurt dışında böyle bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. on yıllık finansmanı sabit bir oranla alabiliyoruz. Onun için oradaki oranlar da çok cazip ve daha kıymetli oluyor.
Evet, peki farklı bir finansman aracı var mı kullandığınız, yoksa sadece bunlar zaten yeterli oluyor mu?
Bunların üzerine ilerliyoruz genelde.
Peki hani halka arz da aslında bir noktada bir finansman e, ayağı olarak görülüyor. Bir taraftan şirketin biraz daha kurumsallaşmasında da rol oynayabiliyor. Sizin herhangi bir sektörde, bu hani faaliyet gösterdiğiniz altı sektör içerisinde herhangi bir şekilde halka arz düşünüyor musunuz?
Şöyle, e, enerji tarafımızda tabii ki e, halka arzlar e, hem şirketlerin kurumsallaşması noktasında daha kalıcı ve e, içerideki yapıyı daha düzenleyici hale gelmesi açısından çok kıymetli ve değerli. Ve bunun yanı sıra e, halka arzı daha fazla miktarda büyütebileceğimiz şirketlerimizde kullanmak isteriz. Enerjinin ucu açık.
Hı hı.
E, e, bu konuda e, enerji şirketimizde, yani Enyakıt tarafında halka arzı önümüzdeki birkaç yıl içerisinde projeksiyonumuzda bulunmaktadır.
Evet, yani enerjinin ucu açık diyorsunuz. Ee, o anlamda hani hem e, halka arzı orada gündeme alabileceğinizi söylediniz, hem de yatırımların da biraz aslında enerji ve yakıt tarafında olduğunu belirttiniz az önce. Ucu açık kelimesini, yani o, o onun tanımını biraz daha yapabilir misiniz?
Şimdi enerji, enerjide şöyle, e, sanayicinin e, bir üçüncü ham maddesi de enerji.
Neden ucu açık? Hı hı.
Rekabet edebilmek için, yurt dışında daha fazla e, rekabetçi olabilmemiz için düşük maliyetlendirme yapmamız gerekiyor. Bunun için de enerji fiyatlarımızın makul fiyatlara gelmesi gerekiyor. Şu anda hem sahada hem de çatıda on dört megawatt e, e, GES'imiz var. Önümüzdeki beş yılda projeksiyonumuzda ise e, ilk kısa vadede ilk kısa vadede yirmi üç e, megawata, hemen bir yıl içerisinde bu yılın sonunda yirmi üç megawata, önümüzdeki beş yılda da on dört megawattı R E S olmak üzere toplamda elli beş megawata e, hedefimiz var, projeksiyonumuz var. Bunlar e, tekstil tarafındaki maliyetlerimizi düşürüyor, enerji maliyetlerimizi düşürüyor. Aynı zamanda e, Enyakıt tarafında da e, elektrikli araçların e, yeşil enerjiyle karşılanması ve daha rekabetçi fiyatlarla müşterilerimize hizmet etmemizi sağlayacak.
Evet.
Onun için burada büyüme noktasında istediğimiz kadar kapasiteye ulaşma noktasında e, arka tarafta Enyakıt destekleyicisidir. Biliyorsunuz artık devlet bir orada e, kural koyuculuk yaptı. Dedi ki öz tüketime verebilirim dedi. Bizim Enyakıt tarafında, müşterilerimiz tarafından öz tüketim yarattığımız çok fazla miktarda megawatt var.
Hı hı.
Bunun karşılığında G E S ve R E S'lerle destekleyeceğiz.
Evet, şimdi hani bir taraftan enerji de yine sanayicinin ham maddelerinden olmazsa olmazlarından bir tanesi dediniz. Oradaki maliyetlere dikkat çektiniz. Bir taraftan da hani yakıt tarafında aslında hani akaryakıtla ilgili sizin uzun yıllardır yaptığınız önemli çalışmalar var. Sektörün önde gelenlerindensiniz. Ama bir taraftan da elektrikli araçları da hani ihmal etmeyip şarj istasyonlarına yaptığınız yatırımlar var.
Orada biraz şunu merak ediyorum. Yani aslında kendi içinizde çelişen, kendi içinizde bir rekabet ortamı oluşturan bir durum oluşmuyor mu? Bir tarafta akaryakıt, hani daha geleneksel e, yakıtlar, bir tarafta da e, hani geleceğin artık e, araçları mı diyelim, elektrikli araçların söz konusu olması. Ne dersiniz? Hani ona ne dersiniz?
Şöyle Reyhan Hanım, buradaki şey otuz beş yıllık doğrusunuz. Akaryakıt sektöründe çok büyük e, Türkiye'de sıralamada bir şirketiz. Ama bunun yanı sıra bunların tercihlerini biz kendimiz yaratmıyoruz. Bizim e, müşterilerimizin altmış bin tane sahada aracımız var. Taşıtlarımız üzerinde yönettiğimiz araçlarımız var. Bunların içerisinde zaman içerisinde elektrikli müşterilerimiz oluşmaya başladı. Ve bu elektrikli müşterilerimiz biz elektrikleri, elektrik mallerimizi nasıl yaparız diye bizlerden e, dönüşler sağladılar. Zaten Enyakıt'ın kuruluşu da o. E, akaryakıt ikmali yapıyorken müşterimiz tarafından bizlere enerjiyi nasıl ikmal ederiz diye başlangıç oluşunca kısmet oldu. Devlet biliyorsunuz E P D K bir e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu elektrik şarj istasyonlarına lisans verdi.
Evet.
Enyakıt şirketine e, E P D K'ya başvurduk. Türkiye'nin ilk lisans firması olduk enerjide.
Hı hı.
Şimdi e, tabii ki ilk lisans firması olmamızın çok bir kıymeti ve değeri yok. Çünkü bugün yüz seksen yedi tane e, lisans oldu.
Peki bu lisansların hepsi faaliyette mi?
Evet, faaliyette. Bugün faaliyette. Bu aynı e, akaryakıt da aynı güzergahı takip edecek. Akaryakıtta da yüz seksen dört tane lisans vardı. Ama bugün günümüze geldiğimizde beş marka pazarın yüzde doksanını doksan beşini ikmal yapıyor. beş tane ana marka. Diğerleri maalesef yok. Hep kapandı, birleşti. Hı hı. E, çok düştü lisans sayısı, otuza düştü. E, ama yine de otuz olmasına rağmen beş tane. Biz ilk lisans firması olmamıza rağmen beş yıl sonra nerede olacağız? Bu çok önemli.
Evet.
Bizim beş yıl sonra olacak projeksiyonu hazırlıyoruz kendimize. Biz şu anda ilk beşin içerisindeyiz. yüz seksen yedi tane lisansın içerisinde kurulu güçte ilk beşin içerisindeyiz. Bu ilk beşi koruyabilmek için önümüzdeki beş yılda altmış milyon dolar e, lisans firmaları yatırım yapması lazım. Yani ilk beşteki firmalar ilk beş yıl içerisinde altmış milyon dolar yatırmalar lazım. İkinci beşte olabilmeleri için otuz beş milyon dolar yatırım yapmalar lazım.
Dönüp dolaşıp aslında yine işin finansman tarafına geliyoruz.
Aynen öyle.
E, zaten hani çok e, evet yeni teknolojiler ama hani bu yeni teknolojilerin bir tarafında e, maliyetlerinin de yüksek olduğunu biliyoruz. E, siz yine burada hani finansman ayağını nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, cihaz aldığımız firmaların tabii ki orada finansman yapıları varsa onları kullanıyoruz. Aynı zamanda öz kaynakla da şu anda hı hı. devam ediyoruz. Holdingin kaynaklarını kullanıyoruz biz şu dönemde. Ee, bu süreç böyle, yani önümüzdeki beş yılda bu yüz seksen yedi lisans ilk on tane yürüyen firma olacak. Onların dışındakiler ya birleşecek ya ortaklıklar yapacaklar ya da kapanabilecek.
Ya da silinecek.
Burada önemli olan şu, bu yatırımları önümüzdeki beş yılda doğru bir şekilde yapıp ilk beşte kalabilmek. Aynı zamanda dediniz ki e, çelişki oluyor mu akaryakıtla falan.
Evet, evet.
E, bu bizim elimizde değil. Bugün araç e, kullanıcıları ben elektrikliyi tercih ederim, ben benzinli tercih ederim diye söylüyorlar ama bu kendilerinin tercihi olmayacak. Dönem içerisinde bir markaya gideceksiniz, diyeceksiniz ki ben e, benzin araba almaya için geldim. Reyhan Hanım, bu modelin maalesef benzinlisi yok diyecek. Yani otomotiv firmalarının tercihi bizim tercihlerimizi oluşturacak.
Peki bu yani ne kadarlık bir e, süreden bahsediyoruz? Çünkü şu an itibariyle hani elektrikli araç kullananlar varlık içerisinde yokluk çekiyor gibiler e, bir noktada. Çünkü şehir içinde evet e, hani bazı şarj olanakları var ama yine de mesela hafta sonları çok büyük sıkıntılar yaşandığını duyuyoruz. E, şarj istasyonu boş bulmak zor oluyor. E, kendi oturduğunuz yere, iş yerinize yakın bulmakta zorlananlar var. Yine işte şehir içini hallettikten sonra uzun menzil giderken orada yine büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyor araç sahipleri. Dolayısıyla hani bu sizin söylediğiniz bir yerde mecburiyet hale gelecek dediğiniz kaç yıllık bir projeksiyondan bahsediyoruz?
Şimdi orada ondan önce şuna değinmek isterim. Ee, Türkiye çok hızlı bir hareket yaptı. Milli bir gururumuz var araç biliyorsunuz. Onunla beraber, E P D K lisansıyla beraber Türkiye çok hızlı bir hareket yaptı.
Evet.
Yani Avrupa e, bu işi, elektrikli işini bir sekiz yıldır, on yıldır yürütüyorken Türkiye son iki yılda hızdan ivmelendi ve bugün günümüzde e, bence yolculuk yapmayla ilgili çok bir sıkıntı kalmadı. Sadece Enyakıt istasyonlarında eğer iki yüz elli kilometrelik menzilli bir aracınız varsa Türkiye'nin yüzde doksanını gezebiliyorsunuz. Ama tabii ki insanlar artık tercihleri de değişti. Eskiden bu işler akaryakıt istasyonlarında ikmal yapılırdı. Artık daha çok vakit geçirecek restoran, kafe, e, zamanlarını geçirebilecekleri veya ihtiyaçlarını karşılayacak yerde ikmal yapmak istiyorlar.
Evet. Ama orada da şöyle bir şey var sanıyorum ki hani bir depo benzin doldurmak beş dakika alırken işte bir aracı, elektrikli aracı şarj etmek beş altı saate alabiliyor. Tam doldurmak istiyorsanız. Dolayısıyla hani orada o yüzden de belki de işte bir aynı zamanda verimli kullanmak isteyebilirler vakitlerini. Hani böyle biraz e, hani o bataryaların küçülmesi, cep telefonlarından örnek veriyorlar hep işte ilk çıktığında nasıl büyüktü, şimdi ne kadar küçük, ne kadar ince.
Hmm. Doğru.
Orada da işte hani bataryalarda da yine aynı dönüşümü, o teknolojik dönüşümü görebilecek miyiz?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, elektrikli Dönüşüm, ben çok e, geriye dönüşün olacağını inanmıyorum. Ama elektrik içerisinde çok fazla miktarda teknoloji değişecek. Mesela bataryalar, e, çok hücreli bataryalar kullanılıyor ama bataryaları daha da hızlandıracaklar. Voltajlar çok yükselecek. Bu voltajların yükselmesi sayesinde sizin dolum zamanlarınız inanılmaz kısalacak.
Hı hı.
Ee, belki de yedi sekiz dakikalara kadar zaman içerisinde düşecek. Ee, onun için hani insanların şu anda uzun soluklu şarj hizmeti görecekleri için istasyonlardan çok daha böyle hani ikmal noktaları çok önemli ve müşteriler artık çok farklı şeyler beklenti içerisinde. Biz mesela son dönemde e, koyduğumuz yerlerin kıymeti çok önemli. Onlara çok dikkat ediyoruz ve bununla beraber e, Türk Hava Yolları'yla bir anlaşma yaptık mesela. Miles and Miles e, program ortağı olduk. Bütün her kilovata bir mil e, bütün e, müşterilerimize ikmali yaptıktan sonra kaç kilowatt aldıysa anında mil kazanımı sağlayacağız.
Evet, bunların hepsi e, tabii <laughs> önemli gelişmeler.
Pazarlama tarafına giriyor, evet.
Evet, pazarlamada e, hani biraz böyle fark yaratabilmek, e, sektörde dediğiniz gibi hani e, pazarı domine edebilmek için önemli ama yatırımların da önemli olduğuna dikkat çektiniz. Yani ilk beşe girebilmek için bu anlamda e, takip edeceğiz. Peki şimdi e, siz yani önümüzdeki on yıllık süreçte örneğin e, elektrikli araçların ne kadarlık bir pazar dominasyonuna sahip olabileceğini düşünüyorsunuz? Çünkü bazı firmalar bu anlamda yaptıkları yatırımları geri çekti. Kimileri hala mesela büyük firmalardan yine e, yani otomotiv devlerinden hala yatırım haberleri geliyor. Sizin buradaki görüşünüz nedir acaba?
Şöyle, e, akaryakıt uzun soluklu bir süreçte hala devam edecek. Ama elektrik e, maalesef e, kaçınılmaz bir şekilde hayatımıza girecek. Çünkü otomotiv şirketlerin de e, bu operasyonda çok kolaylaştı üretimleri ve basitleşti. E, motor teknoloji çok mühendislik işlerdi. Şanzıman, diferansiyel işleri. Ama şu anda elektrikli otomotiv çok kolay bir şekilde yapılıyor. Önümüzdeki şu anda seksen bin e, pazarda araç var. on beş milyonun içerisine baktığınızda yüzde yarıma bir pazara hakim. Ama önümüzdeki beş yılda e, pazar yüzde yirmisi, minimum yüzde yirmi beşi beş yıl içerisinde pazarın e, elektrikliye dönüş olacak. Hatta sadece binek tarafı değil, kurumsal ticariler de. Hı hı. Şu anda biz ticari araçlarda kullanmaya da başladık. E, hatta bir firmayı sadece Türkiye içerisinde değil, Gaziantep'ten Filibe'ye kadar e, kesintisiz Enyakıt'ta yolculuk yaptırdık. Ticari bir aracı düşünün, binek değil. Yani e, önümüzdeki süreçte sadece binekler değil, ticariler de bunlara dönecek. Çok bir maliyet avantajı var. Bununla beraber e, Emisyon denen şey gerçekten çok kıymetli ve değerli. Bir kapalı ortamda araç çalıştığında inanılmaz bir şekilde oranın ortamın havasını yaşanmaz hale getiriyor.
Tabii.
Elektrikli arabaya binen, üç dört ay kullanan geri tekrar normal motorlu arabaya dönme ihtimallerinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Dönemezler. O rahatlığı, o ferahlığı tadan insanlar. Yakıtlı araçlar yine devam edecek. Çünkü e, pazar e, bugün zaten e, arabaların ömrü yirmi yıl. Önümüzdeki on yıl akaryakıtlı araba satılsa demek ki otuz yıl akaryakıt sektörü hala devam edecek. Ama bunun da
Peki sonrasında ne olacak? Yani kepenk kapatacaklar mı sizce? Yani yoksa hala bir şekilde devam edecek mi?
yani bundan sonrakileri hep e, öngörü oluyor. Ama bir gerçek, artık fosil yakıtlar bence olmayacak.
Hı hı.
Fosil yakıt kesinlikle hayatımızda olmayacak.
Giderek azalmasını bekliyoruz diyorsunuz.
Evet.
E, Türkiye'nin bu konuda hızlı olduğuna dikkat çektiniz. Ama belki de mesela Çin gerçek anlamda hızlı geliyor değil mi elektrik araçları konusunda?
Zaten e, şöyle e, biz Almanya'dan ikmal yapıyoruz cihazlarımızı ama Çin menşeli bu cihazlar.
İşbirlikleri var mı acaba?
E, Almanya bu işin e, ilk başlangıç e, starting yeri. E, şu anda Almanya'da Almanya pazarının bildiğim kadar yüzde yetmişlerine kadar, yüzde altmışlarına kadar e, elektrikli konumuna geldi. Biz o, o noktaya gelmemiz bir on yılın üzerinde bir süreç. Belki de yirmi yıla yakın bir süreç. Ama Türkiye pazarı da bununla beraber gelecek. Çünkü şimdi bundan önceki kullanıcıların hepsi evin ikinci arabasıydı genelde.
Evet.
Elektrikli araba. Ya da e, bireyseller kullanıyordu. Şimdi hayatımızda ticari firmalar artık araçlarını şey yapıyor. Burada da Enix diye bir teknolojimiz var.
Evet.
Aynı elektrik e, taşıt tanımanın elektrikteki taşıt tanıma versiyonu.
Hı hı.
Hiçbir Q R okutmadan, kart okutmadan soket taktığınızda otomatikman ikmal yapıyor. Bu şirketler için kaçınılmaz ve mutlaka kullanılması gereken bir teknoloji.
Evet. Evet.
Ee, burada da ondan sonra e, büyük yatırımlar yaptık.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, ayağınıza sağlık. Akcan Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Özcan Akcan Sermaye Pusulası'nı bu hafta konuğumuzdu. Programımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür.